Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brain Rot modu yükledim. Şunu en son göstereceğim. İsterseniz bununla bir vs bot şey atabilirim. Neydi onun ismi ya? VS. Hı. Şimdi hemen geçelim yaratıcıya daha, tamam. Şurada kapıştıralım. Mod savaşı da gelebilir belki arkadaşımla. Şöyle al bunu. Sen de al. Sen almışım zaten. Bunu da al. Nerede? Al. Şunu da alalım dostlar. Bunu da alalım. Bunu da ve son olarak bunu. Arkadaşlar bazen üstüne de binebiliyoruz. Çok güzel bir mod. Geldik.
Liri li lari la.
Bakın binebiliyoruz. Süre boyunca size saldırıyorlar.
Liri li lari la.
Trallallero trallallà.
Tralalero tralala koydum. Tralalero tralala. Aha bakın dikkatini dağıttım, hiç vuramıyor. Bana odaklı sadece.
Trallallero trallallà.
<laughs> Oh, tralalero tralala çok güçlü. Hemen bir tane yemek alalım.
Trallallero trallallà.
Nerede? Arkadaşlar normalde ne bilinen şeyler suda sürülmüyor ama bu tralalero tralala sürülüyor.
Trallallero trallallà.
Ve suda daha hızlı oluyor.
Trippi troppi, troppa trippa.
Bunu koydum. Efsanevi bir savaş. Yendi.
Baloni trallallero trallallà.
Ben bunu çok seviyorum.
Capibarello cocossini.
Barbarello lili loli.
Frigo camelo, buffo fardello.
Buna da binebiliyorsun. Dur. Bir dur.
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Oğlum bir dur da abinin sırtına bin.
Frigo camelo, buffo fardello.
Baloni lulilolli.
Lan.
Capibarello cocossini.
Hay başlayacağım kokusunu. Oğlum bunun kaç canı var? Hı?
Bombardiro crocodilo.
Bu birazcık bozuk arkadaşlar. Uçamıyor çok tam. Bakın uçamıyor. Zor uçuyor.
Tung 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 sahur.
Bombardiro crocodilo.
Ama patlatıyor etrafı. Vuramıyor. O şimpanzini.
Chimpanzini bananini.
Zıplaya zıplaya gidiyor şimpanzini bananini.
Bombardiro crocodilo.
Bunu koymayacağım. Çünkü o şey değil. Bak Tanquini, Tanquini.
Bombardiro crocodilo.
Bunu göstereceğim. Şu oradakinin yanı, o göstermediğim yanındakini de.
Bombardiro crocodilo.
Lan Bombardino gel lan. Bır bır patapimle vs atacağım.
Brr brr patapim.
Lan bana değil. Ben aşağı inip geleceğim. Bana değil, ona sıkacaktım ya. Ne kadar da büyük mü? Bir dakika, bulutun burada ne işi var? Arkadaşlar galiba yanlışlıkla oyunu bozdum. Baksanıza. <laughs> Aşağıdayım ve kafamın üstünde bulut var. Şunları da alayım.
Brr brr patapim.
Bır bır patapim, bak sana dost getirdim.
Boneca Ambalabu.
Aa, bana bu. <laughs> Kocaman ayağı var, ayağıyla vuruyor.
Boneca Ambalabu.
Bu dil atıyor.
Brr brr patapim.
Bır bır patapimin üstüne çıkabiliyoruz mu? Yok.
Ballerina cappuccina.
Rinne cappuccino.
Brr brr patapim.
<laughs>
Ballerina cappuccina.
Eriosquino Tanquini.
Bakın arkadaşlar, böyle tanktan çıkabiliyor bu.
Avacca Saturno Saturnita.
Eriosquino Tanquini.
Ve Tanquini. Bunu kullanabiliyorsunuz.
Avacca Saturno Saturnita.
Bomba da atabiliyor. Bak. Nasıl atıyorduk lan bomba?
Avacca Saturno Saturnita.
Bomba at hadi. Arkadaşlar bunu bomba atabiliyor da atmıyor şimdi. Normalde atabiliyordu.
Avacca Saturno Saturnita.
Şuraya vursak bana saldırıyor gene ya. Oğlum vurmuyor arkadaşlar, bug oldu.
Avacca Saturno Saturnita.
Avakka Satur Satur Sutinita. Git lan. Bir dakika, şöyle mi acaba? Lan sık artık.
Avacca Saturno Saturnita.
Bir tane daha koyayım. Normal atıyor. Niye böyle yolcu çıkartıyorlar? İstese yapıyor. Neyse. Ve şimdi o son kalan şeye geçiyoruz. Çıkalım. Onayt var zaten şu. İsmi de Soy Helios. Bundan ne alıyorsunuz hepsini? Ama Tanquin'i satın alamıyorsunuz. Ne olduğunu göstereyim. Nerede o? Heroic Tanquin'i öldürmesi lazım. Sonra tanka düşüyor. Ve benim bakın benim en sevdiğim özelliğini göstereyim. Tralalelo tralala. Yani Tralalelo lazım. Bu ve isterseniz tekne, yani 3 kişilik seyahat edebiliyorsunuz bir teknede. Ya da kişi seyahat edebiliyorsunuz sandıklı teknede. Hemen tekneye alalım. Bakın. Ben ikisini de göstermek istiyorum. Aldık. Güzel bir yer bulmamız lazım. Bakın mesela ilk önce bir şey yapmak istiyorum. Sonra göstereceğim ne yapacağımı. Borumaktan aşağı gidersek ne olur? Tekneye bin. Sürükle sürükle sürükle. Önümü görmüyorum.
Daha göremiyorum. Dur şöyle. Aha, gittim. Arkadaşlar, bu ırmaktan inmek çok zor. Hı, iniyorum, iniyorum, iniyorum. Bırakın beni. Buradan aşağı atlayacağım. Atlayamadık. Neyse. Bir tane deniz bulmalıyız. Denizi gösterebilirim. Aha, su. Şimdi ikisini de göstereceğim. Daha güzel olur bence. Bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu. İkisini de bağla.
Trallallero trallallà.
Bin. Bak. Görüyor musunuz? Sandıklı teknede de oluyor. Bakın, ikisini de götürebiliyorsunuz. Çok iyi ya. Hemen nereden yüklediğimi göstereyim. Bu uygulamaya giriyoruz. Brain Rot yazıyoruz. Bu değil. Bu. Download dediği size bulamayacak. Download deyin zaten oradan, bakın en üsttekini. En üsttekini indirin. O daha yeni sürümü. Alttaki eski sürüm. Neyse. Video bu kadardı. Bye bye.